Merhaba Betül. Merhaba Fatma abla. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, sağ ol. Ben iyiyim. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? Hiç, kedi bebeklere şu an yemek götürüyorum. Kedi bebeklere mi? Gördün mü sen onları hiç? Yok, görmedim. Görebilir miyim? Gelebilir miyim tabii ki de. Gelebilirsin. Yarın gelebilirsin istersen. Tamam oldu, gelirim. Ama sakın Arda'yı getirme, tamam mı? Çünkü Arda biliyorsun, kendin biliyorsun yani çok yaramaz. Tamam tamam, getirmem getirmem, söylemem kimseye, söz. Tamam oldu, gelebilirsin o zaman. Sağ olun. Görüşürüz o zaman yarın. Kesinlikle geleceğim. Arda, Merve bilse var ya, kafayı yerler. Çok seviniyorum şu an yarın kedi bebekleri görmek için. Sabırsızla bekliyorum. Okuldan sonra direkt buraya geleceğim. Bir de Fatma da abla bizim komşumuz. Dit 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 dit. Ben Fatma ablaya gidiyorum. Kedili bebekleri görmek için. Dit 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 dit. Merhaba Fatma abla. Merhaba. Ve çok sevindim Fatma abla buraya gelmek için. Nerede ki kedi bebekleri? Kedi bebekleri bak orada. Aa, ne kadar da tatlımış bunlar. Resmen o bir tane kaplan kedisi tam babasına benziyor. Evet evet, acayip benziyor zaten. Ama Fatma abla öbür kediler de çok tatlı. Siyah bir de beyaz renginde. Wow. Merve Arda görse var ya. Bir de bu arada biliyor musunuz Fatma abla, bizim de kedimiz var. Hakikaten mı? Ne güzel bir şeymiş. Dışarıya da çıkıyor mu? Yok yok, bizim evde hep kalıyor. Ev kedisi. Kaçmasın diye korkuyoruz. Aa! Farelerin ne işi var burada? Aa, farelerde korkuyorum. İn in Betül, korkmana gerekmiyor mu? Tek fare bunlar. Ah, korkmuyorum ama çok bilmiyorum ki, tamam ineyim ineyim. Oh, ne kadar da tatlı bu küçük bebekler. Üçünü de götürmek isterdim. Murat'a da göstermek isterdim bunları. Aa, Murat'ı da getirebilirsin Arda gibi değilse. Yok yok, Arda gibi değil. Tamam o zaman Murat'ı da getir buraya. Tamam tamam, getireceğim. Birazdan yemek varmış. Eve gideceğim şimdi. Kedilerin isimleri var mı ki? Yok yok, kedilerin ismi daha yok. Belki senin bir fikrin vardır kedilerin ismine koymak için. Tamam oldu o zaman, ben bir evde düşünürüm. Anneme falan da sorarım o zaman. Sağ olun, teşekkürler tekrardan. Siz ne dersiniz? Kedi isimlerini yazın yorumlara. Arkadaşlar güle güle.